Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Size bir müjde vermek istiyorum. Bunun öncesinde kısa bir bilgi vereceğim. Yaklaşık yedi yıldır sosyal medyada içerik üretmekteyim. Şu anda bütün sosyal medya hesaplarımızı topladığımızda beş yüz bine yakın, yani yarım milyon kişi beni takip ediyor. Neden takip ediyor? Çünkü araştırmacı Gökhan'da korku denen bir şey yok. Mücadeleci, vatanını milletini seven ve haksızlığa karşı daima dik duran bir kardeşiniz. Zamanında sen kim oluyorsun da sana randevu vereceğiz diyen bir basın danışmanının lafını çok ağrıma gitmesi sebebiyle Y K S'ye girdim, üniversiteyi kazandım ve hepinize şu anda mezun olduğumu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bugün itibariyle artık gazetecilik bölümünün mezunuyum ve artık bir gazeteciyim arkadaşlar. Bana kimsin diyenlere inat, bugün mezun oldum. Şimdi onlar benim mezuniyetimin altında kaldılar. O bana bunu söyleyenler. Teşekkür ederim. Baskı yaptığın için teşekkür ederim. Kendime de teşekkür ederim. Sizin gibi baskıcılara karşı boyun eğmediğim için kendime teşekkür ederim. Takipçilerime teşekkür ederim. Her zorlukta yanımda oldular. Her zorlukta mücadele etmeyi başardık. Ama ben şunu söylüyorum. Ben hiç kimsenin ne yaptığına ne ettiğine bakmam. Millete zarar geliyorsa, vatandaşa zarar geliyorsa, bu vatana, bu millete zarar geliyorsa ben bunlarda sessiz kalma ihtimalim yok. Unutmayın, kalemini satmayan bir vatandaş bu ülkede yetişti. Ben gazeteci Gökhan Şimşek. Bu lafı duymayı çok istiyordum. Başardık. Şimdi baskıcılar düşünsün. Allah yardımcıları olsun. Hadi görüşmek üzere.